Kızım. Geldim, buradayım.
Torunum inşallah iyileşir Melek.
Kız Cemre'ye ne kadar benziyordu.
Evet, çok benziyor. Ama kılık kıyafetine bakılırsa başka biri.
Ya peki Murat bu kızı niye buraya getirdi ki? Amacı ne yani?
Hiç bilmiyorum, inan. Ama bu bir mucize. Eğer torunum iyi olacaksa bu mucize sayesinde iyi olacak.
Yani tabii ama yani Murat'ın yanında da kendisine ihanet eden birine bu kadar benzeyen birinin olması onun için dayanılır olmasa gerek.
Biraz daha kal. Lütfen.
Kızım ben iyiyim. Rüstem gitti.
Zeynep. Buradayım. Annem burada. Gitmiyorum.
Yapacak bir şey yok. Polis arayın. Memleket bir pislikten daha kurtuldu deyin.
Saçmalama adam. Polisi karıştırma bu işe.
Asıl siz karışmayın. Ben vurdum, ben öldürdüm. Size ne?
Oldu paşam. Rüstem'den 100.000 lirayı alan benim. Bu yaştan sonra hapishanelerde çürüyemem.
Allah ağzından yel alsın anne. Hem belki sadece bayılmıştır.
Baksana ne zamandır hiç kıpırtı yok.
Bir şey düşün, bir şey düşün, ne yapacağım? Bir şey düşün.
Ya düşünecek ne var anne, hastaneye götürelim işte.
Yok olmaz. Ya yolda ölürse? Ya kendine gelirse? Uğraşamayız. Olmaz.
İyi, böyle bekleyecek miyiz yani?
Nazlı gelinceye kadar bekleyeceğiz. Ona dokunmayacağız.
Anne. Ne yapıyorsun anne?
Adam yaşıyor mu diye bakıyorum. Yaşıyor sanki.
Şu an için hayati tehlikesi yok. Zor süreci atlattı ama yine de çok dikkatli olmak lazım.
Tabii. Dikkat ederiz.
Zeynep'in o cendereyi atlatabilmesi gerçekten büyük mucize. Ya, nasıl oldu bilmiyorum ama bir şey onu sanki hayata bağladı.
Nazlı Hanım. O gelince oldu ne olduysa. O Zeynep'in ölen annesine çok benziyor.
O zaman iyi ki gelmiş. O olmasaydı belki de Nazlı Hanım'a çok şey borçlusunuz. İzninizle.
Evet. Bir teşekkürü. Hatta daha fazlasını hak etti bence.
Nerede bu kız?
Az önce buradaydı. Nereye gitti? Furkan'ı bulmamız lazım.
Oğlum, nasıl Zeynep iyi mi?
Daha iyi. Gözlerini de açtı. Hatta bugün taburcu olacak.
Ay şükürler olsun. Şükürler olsun.
Çok sevindim canım benim. Geçmiş olsun hepimize.
Anne burada beklemenize gerek yok. Siz eve dönün. Biz Zeynep'i alıp geliriz.
Murat istiyorsan ben kalayım. Belki bir şeye ihtiyacınız olur.
Sen annemle birlikte git. Onu yalnız bırakma.
Tamam peki. Gel Aslı teyzeciğim.
Görüşürüz hadi.
Zavallı Zeynep.
Kızım. Geldim. Buradayım. Kızım. Ben geldim.
Kuzum ya. Bir de beni annesi zannetti. Kıyamam. Allah'ım inşallah Zeynep bir an önce iyileşir. Geliyorum baba.